Şimdi SMA hastalığı, bunun açılımı spinal müsküler atrofi, aslında kasların erimesi, doğuştan gelen kalıtsal, ilerleyici bir kas hastalığıdır. Genetik kalıtımla geçer. Dört tipi vardır bunun. Tip 1 olan SMA en ağır olan tip grubudur. Tip 4'te en hafif olan gruptur. Tip 1 hastalığı bu en ağır olan formu, en ağır olan tipi genelde anne karnında başlar. İlk 6 aya kadar tanı konulur. Tip 4'te 20'li yaşlara kadar gençlerde teşhis konulabiliyor. Biraz daha ilerleyen yaşlarda konulabiliyor. Demek sadece çocuk değil gençleri de etkileyen bir kas hastalığıdır. Bunu unutmamalıyız. SMA hastalığı yaygın mı? Evet yaygın. Çünkü normalde dünyada görülme olasılığı 10.000 doğumda bir ama Türkiye'de, ülkemizde 6.000 doğumda bir SMA hastalığı görülüyor. Bunun nedeni ne? Ülkemizde akraba evliliği çok fazla. Akraba evliliği olunca tabii bu kalıtsal gelişim daha da artabiliyor. Bu nedenle 6.000 doğumda bir SMA hastalığı oluşuyor ülkemizde. 50 insandan birinde SMA hastalığına ait taşıyıcılık geni bulunmakta. Bu nedenle bunların tarama testleri bizim için çok önemli. 50 kişide bir demek, ülkemizde 85 milyon insanımız var ise ortalama 1 milyon 700 ile 2 milyona yakın SMA genini taşıyan insan mevcut. İki taşıyıcı insan evlendiği zaman %25 olasılıkla hasta çocukları doğacaktır. %25 olasılıkla sağlam çocukları doğacaktır. %50 olasılıkla da taşıyıcı geni içeren çocuk doğuracaktır. Bu nedenle bu çiftlerin özellikle ülkemiz gibi 6000 doğumda bir görülen SMA hastalığının evlenmeden önce mutlaka bu tarama testlerinin gündeme alınması gerekiyor. Teşhis gayet kolay. 2-3 mililitrelik bir tüpe alınan kan ile gen testi yapılabilmekte. Bu nedenle ülkemizde 2017 yılında gündeme geldi ama tavsiye niteliğinde kaldı. İsteyen yapabilir dendi ama benim tabii bilim insanı olarak görüşüm ya da önerim merkezi otoriteye bunun 2021 yılı içinde evlenmeden önce zorunlu hale getirilerek o taşıyıcı olan çiftlerin çocuk doğurmadan önce bu hastalığın teşhisi konusunda aileye genetik danışmanlık yapılması bu sayıları azaltacaktır. Ülkemizde ortalama tahmini 1400-1500 civarında SMA hastası bulunmakta.
Bu nedenle bunlara da gereken destek verilmekte. Tabii SMA hastalığının tedavisi var mı? Asıl en önemli, en çarpıcı nokta bu. SMA hastalığı kalıtımsal, genetik bir hastalık, ilerleyici bir hastalık olduğu için kesin bir tedavisi bulunmamakla beraber şu an FDA ve EMA yani Avrupa İlaç Ajansı tarafından onaylanan 2 adet ilaç var. O iki ilacı şu an Sağlık Bakanlığı ücretsiz bir şekilde vermekte. Bu ilaçtan sonra da evde fizik tedavi önerileriyle takip edilmekte. Gen tedavisi 13 kilonun altında, 2 yaşın altında, daha önceden bir mideden beslenme, çünkü genelde bunlar nazogastrik dediğimiz bir sondayla beslenir. O sondaya geçilmemiş, solunum cihazına bağlanmamış, semptom ya da bulgu çıkmamış hastalarda başarı oranı yüksek. Ama herhangi bir bulgu çıktığı anda, 2 yaşı geçtiğimiz an ya da belli bir kilonun üzerinde gen tedavisi başarı oranı düşüktür. Tabii bunlar faz 2 çalışmaları, faz 2 çalışmaları olduğu için Sağlık Bakanımızın da dediği gibi çocuklarımızı, çünkü çocuklarımız diyoruz bu SMA hastalarına, denek yaptırmayacağız lafı Sağlık Bakanımızın gayet yerinde bir laf. Çünkü ciddi paralardan bahsediliyor, suistimali açık olabilir. 2 milyon 125 bin dolardan bahsediliyor. Gen tedavisi için ortalama 15 milyon TL'den bahsediliyor. Faydası olan için Sağlık Bakanı zaten gereken şeyleri yaparız diyor. Bu vicdani, insani bir meseledir diyor. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı duyarlılığı için teşekkür ediyorum. Ama SMA hastaları destek istiyorlar. Bu FDA ve EMA tarafından onaylanan ilaç Türkiye'de ilk 4 dozu rahatlıkla verilebilmekte ama 4. dozdan 5. doza geçtikleri anda belli kriterler istenmekte bakanlık tarafından. Bu kriterlerin ağır olduğunu söylemekten benim bilim adamı olarak şahsi görüşüm merkezi otoriteye ilk 4 dozdan fayda gören çocuğumuz var ise 5. dozu belli kriterler dahilinde verilmesi ve aileye çok fazla da o kriteri de boğmamak. Diğer ikinci istekleri ailelerin, tabi bunlar SMA aileleri evde evi genelde yoğun bakıma çevirmiş durumdalar. Allah tabi onlara şifalar ve ailelerine de sabırlar diliyorum. Onların yaptıkları gerçekten çok büyük bir iş. 6-7 tane yoğun bakım cihazını evde bulundurmak zorundalar ve 7/24 usulü bebeklerin, çocuklarının bir nefes alabilmeleri için ellerinden geleni yapmakta. Tabi bunları yaparken elektrik kesintisi olmuyor mu? Oluyor. Bunun için tabi jeneratörü, aküsü, belki ikinci ayrı bir makine gerekmekte. Bu nedenle elektrik ödemeleri yüksek olabilmekte. Benim merkezi otorite ikinci önerim bunları en azından elektrik ücretlerini toplam 1400-1500 aile belki indirim veya alınmama olabilir. Anne ve babaya Psikolojik destek, maddi destek yanında psikolojik destek de verilirse en azından aileyi motive etmiş oluruz. Diğer bir konuda evde fizik tedaviyi devlet karşılıyor ama haftanın 3 günü 4 günü diye rapor karşılığında karşılıyor ama bazen doktor diyor ki buna haftada 4 değil bu hafta 6 yapalım, faydasını görürüz diyor. Tabii devlet 4 ödediği için o geriye kalan 2'yi kendi öz kaynaklarıyla karşılamakta. Belki bu konuda hekimin görüşü alınarak çocuğa nasıl faydalı olunacaksa o konuda yardımcı olmakta fayda var. Eğer çocuğunuz herhangi bir semptomu olmamış ise veya anne karnında teşhis konulmuşsa veya ilk 6 ay teşhis konulmuş ama herhangi bir işlem görmemiş ise gen tedavisi evet bir umut, belki elini önceden 2 santim kaldıracakken 10 santim veya bir takım bulgular olabilir, faydasını görebilir çocuğumuz. Çocuğumuz için o 1 santim elini kaldırması bizim için çok önemli. Aile için çok önemli ama hastanede solunum cihazına bağlanmış, bir takım işlem görmüş, sık sık enfeksiyon geçirmiş hastalarda tabii faz 2 çalışması olduğu için bunu yapan birkaç ülke var. Almanya'da Bonn Üniversitesi, Amerika'da 1-2 merkez. Birkaç ülkede bu faz 2 çalışmaları yürütülmekte. Normalde faz çalışmaları bir ilaç firması ya da bir otorite yaptığı zaman hani uçak masrafları dahil, otel giderleri dahil aileyi karşılamak zorundadır. Bu nedenle ailelerde kendilerini vicdanen rahatsız hissetmesinler. Bazen hani medyada görüyoruz, hani son bir günü kaldı, iki günü kaldı, solunum cihazına bağlı. Aile belki kendisini belki o parayı bulabilseydim çocuğuma faydalı olabilir miyim diye çok doğru düşünüyor ama tabii olayın böyle olmadığını, zaten solunum cihazına bağlandığı zaman o gen tedavisinin çok fazla bir kademe göstermeyeceği, ilk etapta evet ama sona doğru son etapta faydaları az oluyor. Bu tarama testlerini bu yıl içinde zorunlu hale getirdikleri zaman iki taşıyıcı evleneceği zaman çocuk doğurmaya da karar verdikleri zaman anne karnında 16. haftada, yani çocuk 3-4 aylık olunca anne karnında amniyosentez dediğimiz kordondan 2-3 mililitre bir kan ile çocuğun SMA hastası olup olmadığı veya taşıyıcı olup olmadığı belirlenip çocuk doğar doğmaz daha hiçbir semptom bulgu yok iken evet gen tedavisi o zaman faydalı olabilir. O zaman gen tedavisi o faz 2 çalışmasını uygun şekilde tamamlayıp faz 3 belki de FDA onayı alacaktır diye düşünüyorum. Erken teşhis hayat kurtarır. Bunun için de tarama, SMA tarama testlerinin evlenmeden önce yapılması önerisini bulunuyorum.